Sanırım hata yapmışım. Kim bilebilirdi ki bayram, para kazanmak için mükemmel bir zaman olabilir. Bayram tatili geldi çattı ve herkes dinlenirken siz para kazanabilirsiniz. İşte bayramda para kazanmanın üç kolay yolu. İlk olarak geçici işler. Mağazalar ve etkinlik düzenleyicileri her zaman ek elemana ihtiyaç duyarlar. Sonra serbest çalışma. Upwork ve Fiverr gibi platformlar evden yapabileceğiniz bir sürü hızlı iş imkanı sunuyor. Son olarak kendi işinizi kurmayı düşünün. Örneğin tatile giden komşularınızın evcil hayvanlarına bakabilir veya el yapımı ürünlerinizi internette satabilirsiniz. Yani tatilinizi sadece harcayarak geçirmeyin, onu sizin için çalıştırın. Boş zamanınızı paraya çevirmekle ilgili daha fazla ipucu için takipte kalın. Break. İyi bayramlar.